Çok yoruldu Bekir. Bekir. Ne oldu? Şu köpek bir saat önce yoruldu. Yer kaldı. Bir <laughs> Ha şey mi atı mı? Yap. Yanlaşmalı da ki atın. Ne oldu? sahibi. Ameliyat çıkıyor burada. Ameliyat çıkıyor mu çıkıyor <laughs> burada? <laughs> abi şey Bundan bir ne vuruyoruz ki? Kakacak. İşkence mi yapıyor kalsa Para kazan, ekmeğimiz bu aslında. Nasıl işkence yapıyor? Kaldırma, şey kaldırma yok. İnne vurmaya kaldırıyor kalsa biz. Kaldırıp derken kışın baldırın ne vuruyor? Kalıyor. Atı döver mi? Üç milyon at para verdin mi bu atı? İşkence mi çekiyor? Ne çekiyor? Ne yiyor? Ne yiyor? Yemez e, deyiyor, mi? Ne yiyor? Sana hiç bir şey yok. Olur mu? Atma atıyor ya. De, kalksa bir yiyecek ama kalkmıyor ki. Nasıl bir yiyecek? İki gün ayakta Elime bu adam sürekli ekmek veriyor. Sen neredesin? ne yapıyorsun? Bu yapıyoruz. adam dakika, veriyor işte. Veriyor? Ne veriyor? Gerekten niyazın yerine, niyazın yerine. Sen kimsin niyazı yap? Ya bu adam yemik de Bir, bir Şey alalım diyor. Para hecadan. Ekmek kazanı benim için ben bu ata. Ya bak oğlum ne su var ne var münde ya. Kardeş sen anlamıyor musun? Atayım. Kaka ediyorum. Şey, için yemiyor, de, yemiyor. De, Üç gün dün oldu ben batım düşürdüm ya. Bu da mıydı bu? Kaç demeli görüyorsun? Kardeş ben buna Ana. para verdim. Abi ayhan'da tamam, tamam, da beş tane biliyor musun? bir şey e, yok. Tamam, bir şey yok. Sayıda yok. Sayı burada da ayın 20'si. 180'de 20'si. Ödeymişsin sen ödü. Atın neyi var? Neyi var atın? At peş getirdi. Düzeteceğiz mi? Normalde hayvan beslemek yasak. Hayvan beslek, beslemek yasaksa ta çiftliğe git bakalım nasıl olur da. Niye orada şey yasak şey? şey ben, burada, ben de orada koşuyorum işte atı. Ne da alakalı şey var. Sıkıntısı var Neyin sıkıntısı var? Aslan atı sahip benim evim de bir şey mi? E, şey ben de şey yaptım. E hayvan benim, benim dedin yasak. Ben hayvan ben de talla ki kardeşim. Ben çiftlikten geldim bak bak çiftlikten geldim atı işte buraya koyduk biz Allah razı olsun buraya koyduk atı. Atal ben götüreceğim. Sen bana nasıl işlem yapacaksın? Atım, afurumda diye bir şey At mi de? Besle de işle At beslediğin de işlem At beslediğim de işlem yapamam işte bak. Çifte duruyorum duruyor ben de. Tamam. Be. Tek sen gözünü diktin.